İsmail Tunçbilek Türkiye'deki e, müzikle ilgili en önemli kurumların birinci sıradaki söz sahibi kişisi olsaydı Türkiye'de e, güzellikler için ne yapardı?
Çok şey yapardım. Bir kere kadroyu komple değiştirdim. Eskiden böyle otuz senedir T R T radyosunda hiçbir işe yaramadan dımbıle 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 çalıp daha bile parayı alanların hepsini emekli ederdim. Hadi abicim oturun evinizde artık derdim. Bir sürü genç var ya, ne virtüözler var. Adam kırk senedir oturuyor ya orada, oturuyor. kırk sene olmuş. Gitmiyor ya. E bulmuş adam yağlı yeri, gider mi? Bunların hepsini atardım bir kere, giderdi. Müzik sistemini değiştirirdim. Hakikaten hak eden insanlar orada olurdu. Yani oku, sadece orası şey olmaz yani. Müzik icra edilen bir yer değil, sunulan değil, ayrıca da eğitim olan bir yer de olabilirdi. Mesela şöyle bir şey yapabilirdim ben. Konservatuar adı altında konservatuar değil de T R T'ye T R T'ye müzisyen yetiştiren genç çocukları okuldan alıyor. T R T kendi bünyesinde Türk halk müziğinin en derin dersleriyle, en derin tavırlarıyla öğretiyor, öğretiyor ve onlar çalıyor T R T'de. Mesela. Yok oradan konservatuarı bitirdim ben T R T. Yok abiciğim. T R T kendimi Barcelona gibi düşün. Altyapıdan yetiştirecek, kendi gözlerinle, kulaklarınla üst yapıya getirecek, oynatacak. Bir sürü şey yapılabilir. Yani bir sürü şey yapılabilir. Milli takım orkestrası kurarım ya.
Nasıl olur abi bu iş?
Milli takım orkestrası kardeşim. Türkiye Cumhuriyeti Milli Orkestrası. Bitti. Hangi bizim memleketimizde gidiyoruz da biz, kim bizi futbolda mutbolda ne yapıyoruz biz? Bütün devlet, herkes sponsor. Uçaklar. Allah Allah, beş yıldızlı her şey. Ya ben gidiyorum burada ekonomi klas gidebilirsem ne mutlu bana. Ama her gittiğim maçta üç sıfır önde bitiriyorum ben maçı. Geliyorum. Herkes Türkiye, Türkiye diye bağırıyor. He? Ama daha bize bir kimse daha oturup da aga senin de var mı bir şeye ihtiyacın ya? Biz de size bir destek olalım. Ne bileyim hani bak o kadar jazz festivaline gidiyorsunuz, Türkiye'mizi temsil ediyorsunuz. Türk Hava Yolları'nda mesela çok uçuyoruz biz. Hani biz de lan üç kişiyiz zaten biz. Bize ne destek olacaksın? Ya siz işte değerli hocalarımızı en azından business'ta gönderelim, rahat ettirelim. Ne bileyim bir, bir şey yani ya. O hiçbir şey yok. En basit bir şeyden bahsediyorum. Biz kendi business'ımızı alır gideriz zaten. Problem değil ama o küçücük bir şey bile yok yani. Bırakın müziksel tarafını, desteksel tarafını, işte adamları getirtemiyoruz derse. Bu kadarız ya. Çok şey yapılabilir. Milli orkestra seçerim. Kim var kardeşim bu ülkede en iyi bas çalan üç kişi. En iyi davul çalan üç kişi. En iyi orkestra. Yaylı orkestrası. En iyi gitarcılar. En iyi... Ya öyle bir müzik yapılır ki usta, Türk halk müziğini bütün dünya dinler. Öyle aranjmanlar yapılır.
Ama işte zor işler. Kim yapacak, nasıl yapacak, kim uğraşacak, bu insanları nasıl bir araya getireceksin? Biz kendi işlerimizde bile yeri geliyor prova yapalım diyoruz. Çocuklar ya usta işte prova mrova nasıl yapacak, işte prova parası alacak mıyız? Bizim insanlarımızda da var, müzisyenlerde de var. Müzisyenler çok hayırlı mı sanki yani şimdi biz bu kadar şey konuşuyoruz da müzisyenlerimiz de karaktersiz bizim. Çoğu öyle yani, kusura bakmasınlar. Hepsinin yüzüne söylüyorum zaten ben, hiç problem yok. Karaktersiziz yani. Bir bu yol. Ya virtüöz olma yolunda gideceksin ya esnafa bağlayacaksın. Öyle yok hemen esnaf olayım, gündüzleri virtüözüm, akşamları esnaf Naci. Lan böyle yol olur mu? Ben sana ne, hangi tarafına saygı duyayım? Ben esnafına da saygı duyarım, ondan demiyorum. Hani virtüöz müsün, esnaf mısın, ona göre takılacağım seninle. Bir an virtüöz, bir an esnaf, acık oncu, acık buncu, acık ondan, acık bundan. Öyle bir şey yok. Bizim memleket şu anda bu vaziyette. Müziğimiz çok kötü yerlerde. Çıkıyor oradan bir tane adamın biri gitar almış eline. Bir yoldayım. Herif bunu dinliyor ya millet. Delirmiş gibi ya. Memlekette ses yokmuş gibi, gitar yokmuş gibi, müzisyen, virtüöz yokmuş gibi bunu dinliyor. Erkan Erkan Hoca'nın yaptığı bir şeye bakıyorsun. YouTube'da on bin kişi dinlememiş. Aynı türküyü atıyorum Urfa'nın Elleri diye bir türkü yapmış Erkan Hoca. on bin kişi dinlememiş YouTube'da. Aynı türküyü yapmış herif üç milyon, beş milyon, yüz milyon. Ulan kim bunlar bu dinleyenler? Bu adamı niye dinlemiyorsunuz? Lan hakikat burada. beş yüz bir Levi's ya herif orijinal. Gidiyorlar iki yüz bir bilmem kimi dinliyorlar. Ama o onların hoşuna gidiyor. Bir saatten sonra onlara da kızamıyorum artık. Çünkü bunun insanların kapasitesi bu. Leveli bu, leveli. Alman beni çıt. Böyle yalan dünya dinliyor benden. Çıt yok. Bizimkiler böyle acık yalan. Ya yok mu arkasına bir fidayda da hele kendimize gerek diyor herif. A, kapasitemiz, karakterimiz, kültürümüz bizim böyle. Biz müzik sevmeyiz, biz lay lay lom severiz. Sanat sevmeyiz biz. Bize eğlence olsun.
Çok güzel bahsettin. Çok e, tiyatral bir şekilde de anlattın yani. E, bir eser e, işte Aşık Veysel söylemiş veya ne bileyim bin kişi, ama adam böyle ağzını kıvırarak e, bacağını yamultarak he,
Bin kişi dinlemiş. Ha, falan ne sesler yanlış, akortlar, akordu yok o gitarın. İğrenç ya, tuvalette dinlemezsin, affedersin yani. Ama Elif'i on milyon dinlemiş.
dinlemişler. Popülarite, azgın, popülarite azgınlığı.
E millet şimdi kendini tıklatmaya da <laughs> şey yani. Yanlış anlaşılmasın diyorsun yani.
Estağfurullah.
Tıklatıyoruz biz, seviyoruz kendimizi tıklatmaya yani.
Evet.
Bol tıklanma olsun. İçeriği önemli değil. Yani bu memlekette şöhret olmak, ünlü olmak çok kolay ya. Artık sosyal medya denen de bir şey var, internet denen bir şey. Çok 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 kolay. Ama bu memlekette insan olmak, sanatçı olmak çok zor usta. O yolda yürüyen çok az insanlar var. O insanların bu memleket kıymetini bilmeli. O insanların hepsi böyle pamuklara sarmalı o insanları. O insanlar da giderse kimse kalmayacak çünkü. Yeni yetişen nesil hikaye. Hepsi hırsız.
Adam hayatı beni çalarak taklit ederek geçmiş. Röportajı veriyorlar. Hocam işte kimleri dinlediniz? Adam Paco de Lucia diyor ya. E beni taklit ediyor. Hayatın benle yatıp kalkmışım. Benim ismimi anmaya şey oluyor insan. Hani adam. Anladın mı ne demek istediğimi? Kıskançlık mı dersin, fesatlık mı dersin? Oğlum bunu bütün dünya biliyor zaten. Benim ismimi bir kere ansana sen yücelirsin. Bana bir şey olmaz. Ben zaten burada duruyorum. Bir şey olmaz bana. <laughs> Sen dedin diye yarın bana iş teklifleri mi gelecek? Sen yücelirsin. O kadar karaktersiz. Adam gözünün içine baka baka senin her şeyini taklit ediyor. Öyle güzel. Ama akşamına ulan ne güzel çaldın falan diyor. Oğlum sen çalmadın, sen bayağı birini taklit ettin. O baştaki konuştuğumuz şey işte.
Evet.
E bak şimdi o adamlara neredeler? Ne yapıyorlar? İsim vereyim mi hatta? Vermeyeyim. Tahmin edebilirsin sen yani o adamların kimler olduğunu.
Bence isim vermeyelim.
Vermeyelim, vermeyelim. Onlar da zaten kendilerini biliyorlar. Hepsi şu anda ağlıyorlardır bundan sonra. Yandık gene diye. Gerek yok. Kendin olacaksın abi. Kendini çalacaksın. Az çal. Öz çal. Sen ol. Daha saygılı olursun.
Kesinlikle.
Ben daha çok saygı duyarım öyle insanlara.
Senin gibi e, hayata bakış açısı olan sanatçıların e, çok değer görmesi gereken bir coğrafyada yaşıyoruz aslında biz.
Eyvallah.
Çok farklı olabilir. Ben e, senin müziğini ya da e, ya bu ne müzik, ben bunu dinlemiyorum diyebilir insanlar.
Tabii çok özgür ve hür.
Birçok kişi arabeske benzet, benzetiyorlar. Ben ben de arabeske hiç benzetemiyorum senin müziğini açıkçası.
Evet. Ya işte elektro bağlama çalınca öyle kafadan öyle oluyor yani.
Farklı buluyorum.
Ben daha hayatımda kaç tane Orhan Gencebay Taksim'i dinlemişler benden ya. Hani bak o tarzı severim ama çalmam ben. Benim tarz, benim ruhum değil. Belki tamam derseniz ki hadi bir tane Gencebay parçası mı çaldık? Ha, belki o zaman çalarım onu. Ama o zaman çalarım. Benim hayatım öyle bir tarzım yok benim. Yeri geldiğinde. Başka? E sen olmazsan işte dediğim gibi olmuyor yani.
Tabii.
Düzelecek her şey yavaş yavaş.
Umarım.
İnşallah.
E, İsmail Tunçbilek abi çok samimi, e, çok yüce bir e, muhabbet gösterdi.
Estağfurullah.
Sağ olsun, var olsun.
O senin güzelliğin.
Ve benim pro- programıma katılabileceğini söyledi. Ya benim için de çok anlamlı bir şey oldu. Sonuçta hepimiz bu yolun yolcusuyuz. İşte birimiz arkadan yürüyoruz, birimiz en öndeyiz, birimiz düşmüşüz, kaldıranımız yok.
Yolda olmak güzel. O yolun bitmeyecek.
Kesinlikle,
Varamayacağız oraya biz. Yolda olmak güzel zaten.
kesinlikle. Hepimiz e, bu yolda e, belki bir adım daha fazla nasıl atabiliriz, hep birlikte müzikle nasıl el ele tutuşabiliriz diye düşünürken böyle güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son sözlerini, bu kameranın şarjı bitti, şuraya bakarak söylersen sevinirim.
Kendiniz olun arkadaşlar. <laughs> Müzik olsun, aşk olsun. Saygılar, sevgiler hepinize. Sağ olun. Teşekkür ederim Emre'ciğim.
Sağ olasın abi.